Aklın ve bilimin yol göstericiliğinde yüksek teknolojiye dayalı yatırımlarımıza bugün olduğu gibi yarın da devam edeceğiz. Bu robotumuz ne yapıyor? Çelik ana hatlarımızı kusur, deformasyon, korozyon gibi bozulmalar varsa önceden tespit etmemizi sağlayacak bir teknoloji geliştirmiş olduk.
Eğer bunu yapmazsak ne olur? Yani bazı kazalar ortaya çıkabilir. 10 yıl önce Amerika'da bir kaza oldu. Mahalle haritadan silindi. Ama elinizde bir cihazınız yoksa nasıl denetleyeceksiniz? Mutlaka tahribatsız muayene sistemine sahip olmanız lazım.
İGDAŞ da bu konuda özellikle son 2 yıldır inovatif yanını çok öne çıkarmaya başladı.
Robotumuz canlı hatta basınç altında doğal gaz akışından bağımsız hareket edebilme kabiliyetine sahip.
Çok karmaşık bir robot. İçinde 247 tane elektronik kart var. Ağ yumağı gibi de bir kablolaması var. Aslında robot çok önemli bir şey ama yazılım kısmı da çok önemli. Yani siz bu aldığınız sinyalleri nasıl anlamlandırabiliyorsunuz? Ülkemizdeki en büyük robot projelerinden bir tanesi. Dolayısıyla mekanik, elektronik, yazılım bakımından yerli olarak geliştiriliyor.
Sizlerden daha çok destek alacağımız kısmına geldik diyebiliriz.
Bizlerden destek alacağınız kısımsa o zaman aslında en kolay kısmına gelmişiz.
İnşallah.
Çok kısım kalmamış diyebiliriz.
Evet.
Kiralama maliyetinin neredeyse %20'sine, 5'te birine projeyi sonuçlandırarak ülkemize, şehrimize ve İstanbul'a kazandırdık. Deprem riskiyle yaşayan bir şehirdeyiz. Dolayısıyla böyle bir şehirde öncesinde ve sonrasında borularımızın iç dış durumunu içeriden gözetleyebilmek ve tedbirlerimizi önceden alabilmek insan hayatı açısından her şeyden önce çok kıymetli ve gerekli bir tedbir. Bu yılın sonu itibariyle çelik hatlarımıza ve gazlı ortamda kullanmaya başlamayı hedefliyoruz. Akıllı robot denetimi de bizim geleceğe bakan yüzümüzün inanın sadece bir örneği.
Proje süresince göstermiş oldukları özveriden ve değerli katkılarından dolayı İGDAŞ ailesine teşekkürü bir borç bilirim.
16 milyon için çalışıyoruz.